Sen ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Tokat mı istiyorsun? İlaçlar acıdır, tatlı değil. Çocuk gibi davranmayı bırak.
Sen bana çocuk mu diyorsun? Bana ne istersen söyleyebilirsin ama bu ilaçların ne kadar acı olduğunu bilmiyorsun. Çok kötüler. Ve Bidi yenge, o da çok kötü. O pakorayı o kadar çok yemek istemiştim ki ama resmen tabağı zorla elimden çekip aldı. Şimdi pakorayı rüyamda göreceğim.
Arti, ben doktorla konuştum. Ve o sana bir ilaç daha verdi.
Ne?